Merhabalar sevgili YouTube ailem, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Sevgili dostlarım, bugün DURUGÖRÜ su falı bakacağım sizlere. Hayatın sunacağı mucizeler nelerdir? Yakın gelecekte yaşanılan güzel gelişmeler neler olacaktır? Sizleri bekleyen büyük hamleler nelerdir ve hayatınızı nasıl devam ettireceksiniz? Sizin geleceğiniz nasıl olacak? Endişeleriniz, kuruntularınız bitecek mi? Gibi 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 soru işaretlerinizi aydınlatacağım. Aşk, iş, sağlık, huzur, mutluluk hepsine bakacağım arkadaşlar. Bugün gene çok güzel bir şekilde yoğunlaştım. Su falımı da aldım ve karşınıza geldim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Beğenir iseniz abone olun ve beğen butonuna da basmayı lütfen unutmayınız. Hepinizi Instagram'a bekliyorum. En gözde yorumcum yazarsanız hemen ben çıkacağım karşınıza. Buradaki güzel YouTube ailemi orada da görmek istiyorum. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, ben artık açılıma başlayacağım. Sizler dileklerinizde bulunun lütfen. Bireysel açılım yaptırmak isterseniz de seve seve yaparım. Yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarıma bireysel açılımları yapabilmekteyim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, dilekler tutulsun şimdiden. Umarım tüm dilekleriniz, tüm istekleriniz birer birer gerçekleşir. Bu arada 48 saat içerisinde yanıt verecek olan bir ritüel paylaştım sevgili dostlarım. İzlerseniz gerçekten iyi ki izlemişim diyeceksiniz ve sonucu da alacaksınız. Sadece izleyin, odaklanın ve inanın. Başka da bir şey demiyorum sizlere. Evet, ben artık başlıyorum. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını da diliyorum. Sevgili dostlarım, öncelikle enerjileriniz bu aralar bir düşüyor, bir yükseliyor. Yani bize W gösteriyor arkadaşlar. W göstermekte. Yani bu W nedir? Bir yükselip bir düşüp, bir yükselip bir düşüp ve en son yükselecek ve orada zirve yapacak ve yüksek bir şekilde devam edeceksiniz. Sosyal yaşantınıza baktığımda sosyal yaşantınızı sıfırlamışsınız. Yani bir sosyal yaşantının kalmadığını net bir şekilde görebilmekteyim. Sıkıntı duyduğunuz bazı konular var. Sıkıntı, stres duyduğunuz konulardan bir tanesi de maddiyatla alakalı konular arkadaşlar. Evet, bazı insanlar öyle düşüncesizler, bazı insanlar öyle umursamaz, bu hayatı gelişigüzel yaşayabilirler ama siz, hepiniz için söylüyorum, öyle kişilerden değilsiniz. Ne demektir şimdi bu derseniz bana, yani maddi gücünüz yoksa eğer ki lükse kaçmıyorsunuz sevgili dostlarım. Ve diyorsunuz ki ay bunu da almayı vereyim ya, bu şuraya da gitmeyi vereyim, yani ne olacak?
Bazı insanlar bu şekilde düşünmedikleri için arkadaş çevrenizde biraz böyle sıkıntılar duyabilirsiniz. O insanlar biraz sizi çöküntüye uğratabilir. En güzeli mi uzak durmanız gerekiyor arkadaşlar. Uzak durun ve göreceksiniz onlar ile sizin aranızdaki farkı. Evet, ekonomi gücünüzü yükselteceksiniz. Ekonomik olarak sıkıntılarınızdan S harfindeki bir insan yardım elini sizlere uzattığı andan itibaren tamamıyla bir ekonomik özgürlüklerinizi elinize almış, hiç kimseye eyvallah etmeyen ve sizin finansal olarak bazı sıkıntılarınızı hayatınızdan ekart etmiş olarak devam edeceksiniz hayatınıza. Ve kesinlikle tekrardan bu sıkıntılar geri dönüş yapmayacak. Ufak ufak konuşmalar görüyorum, ufak ufak laflar görüyorum ben suyumuzun içerisinde. Tabii ki bunları size gösteremiyorum arkadaşlar. Belki de 6. hissi yüksek olan arkadaşlarım görüyor olabilir tabii ki. Ufak ufak laflar var ve bu ufak laflar sizi artık bunaltmaya başlamış. Diyorsunuz ki arkadaşım yeter artık, yani bütün derdin, sıkıntın, tasan ben miyim diyebilirsiniz. Ama biraz böyle çekememezlik, insanlar tarafından çekememezlik, bir yerden sonra sizleri kıskanmaları, başarılarınızı kıskanmaları söz konusu olacak. Ve siz zirvedeyken onları duymayacaksınız arkadaşlar. Zirvedeyim diyeceksiniz, duyamıyorum. Ve ayağınızın altına alacaksınız o kişileri. Çünkü sizleri çekemeyen çok çok insanların olduğunu görebilmekteyim. Evet, bir gönül bağı olan bir kişi varmış arkadaşlar. Gönül bağınız varmış eskiden. Ve siz hala o gönül bağının tekrardan tekrarlamasını istiyorsunuz. Ve o kişiyle karşılıklı geleceksiniz, yüz yüze geleceksiniz, konuşmanız olacak ama iki taraf da anlayacak ki bu ilişkinin olmaması gerektiğini, bu ilişkinin devam etmemesi gerektiğini ve birbiriniz olmadan hayatınıza alışmanız gerektiğini anlayacaksınız ve konuşmanız zaten bir yerden sonra tıkanacak arkadaşlar. Yani o tıkanmışlığı hissedeceksiniz, iki taraftan hissedeceksiniz ve arkadaş kalmaya karar vereceksiniz. Aslında burada arkadaş kalmaktan kasıt birbirinizden haberdar olmanız. Haberdar olmak istiyorsunuz birbirinizden. Hani tamamıyla kopmak değil de haberdar olmak istiyorsunuz. Zaten bu arkadaşlık da bir müddet sonra son bulacak ve birbirinizin defterini kapatacaksınız. Yeni kişiler gözüküyor. Yeni bir katılım, yeni bir vizyon, yeni bir sayfa, yeni bir aşk görünüyor arkadaşlar.
Ve size gerçekten çok değer verecek olan bir insan. Gelecekte, yakın gelecekte tanışacağınız, hiçbir şekilde tanımadığınız ve sizin işinizin, yani sizin böyle meslektaşınız olacak bu insan. Sizin işinizin aynısını yapan ve sizi çok iyi anlayabilen, size değer veren, burada parantez açmak istiyorum, ailenize ve size karşı saygılı ve sevgili bir birey olacak kendisi ve sizin gönlünüze girmeyi hak kazanacak. Bu insanla bir ebediyet net bir şekilde görebilmekteyim. Arkadaşlar ismin içerisinde benim görebildiğim kadarıyla tabii ki A harfi, S harfi, T, R harfi ve soy isminde Z harfini net bir şekilde görebilmekteyim. Soy ismindeki Z harfi N harfi de olabilir. Çünkü Z şöyle, N de aynı şekilde arkadaşlar. Yani görünüyor. Yani buradan bakınca N oluyor, buradan bakınca Z oluyor. Ben söyleyeyim, siz de alın ve kabul edin lütfen. Hanenin içerisinde iki vade içerisinde bir kişi girmiş. Sizin hanenizin içerisine 2 gün önce bir misafir gelmiş. O misafirler gittikten sonra esnemişsiniz arkadaşlar. Esneme. Yani bir uyku çökme, hamlaşma. Hanenin içerisinde neredeyse herkes farklı bir yerlerde uyuyup kalacakmış neredeyse. Bir uyku çöküntüsü ve o hanenin içerisinde bir ağırlık bırakmışlar ne yazık ki. Kendilerinin ağırlıklarını bırakmışlar, net olarak <laughs> görebilmekteyim burada. Gelenler iki tane çocuk, bir tane büyük baba, bir tane de anne görebilmekteyim. Ağırlıklarını bırakmışlar. Kendinizi ve hanenizi okuyun lütfen. Tütsü yakın, her tarafa gezdirin. Ev halkı da sen ne yapıyorsun, kafayı mı yedin dediklerinde hayır, en gözde yorumcum böyle böyle dedi. Evet, ben de bunları yaşadım ve bunu yapacağım deyin ve yapın arkadaşlar. Gerçekten de dalga geçmiyorum. Ciddi oranda söylüyorum bunu size ve çok fazla bir ağırlık bırakmışlar. Zaten gelen bayan biraz böyle ağzı okumaklı olarak görebildim ve bu bağlamda da ağırlığını bırakmış ve gitmiş. Evet, son olarak bir devlet dairesinden bir haber bekliyoruz ve bu devlet dairesinden gelecek olan haber bizim hayatımızı düzene sokacak ya da düzenini bozacak. Şimdi sizin lehinize olacak olan bir sonuç gelecek. Karşı tarafın aleyhine, sizin lehinize olacak olan bir sonuç gelecek arkadaşlar. Ve bu sonuç neticesinde bir adağınız olabilir. Temiz bir adak yapacaksınız. Yani sizin, nasıl diyebilirim, mahkemeniz güzel sonuçlandığı için güzel bir adak yapacaksınız tabii ki. Evet. Arkadaşlar son olarak şunu da söylüyorum ve kapatacağım. Şimdi Bir karar aşamasındasınız. Ya evladınız hakkında, ya eşiniz hakkında, ya sevdiğiniz, bilmiyorum. Bir karar aşaması var burada. Sizin düşündüğünüz, Allah'ın aklını, sizin aklınıza soktuğu bir düşünce var ve bu düşünce doğru bir düşünce. Yapmak istediğiniz ne ise, düşündüğünüz ne ise ilk aklınıza gelen düşünceyi yapın lütfen. Çünkü olumlu sonuç verecek. Bu düşünme aşaması sizin için çok iyi olmuş, düşünmüşsünüz, taşınmışsınız, bir yere varamadığınızı düşünüyorsunuz ama kendi iç sesinizi dinleyin. O her şeyi çok çok iyi biliyor. Nasıl yapılması gerektiğini, nasıl davranılması gerektiğini çok iyi biliyor ve sizi yönlendiren iç sesiniz olacak sevgili dostlarım dedim ve falımı sonlandırıyorum, kapatıyorum burada. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana zaman ayırdığınız için ayrı bir şekilde teşekkür ediyorum. Ayrıca yorum ve destekleriniz için de apayrı bir şekilde teşekkür ediyorum. Teşekkürlerimi sunduktan sonra da huzurlarınızdan ayrılacağım. Bireysel bakım yaptırmak isteyen arkadaşlarım var ise tabii ki de WhatsApp ve Instagram'dan bireysel açılımlarınızı yapabilmekteyim. Yurt içi ve yurt dışı, erkek, bayan demeksizin hepinize bakıyorum arkadaşlar. Daha önce de belirttiğim gibi 18 yaş altına bakmıyorum ve ritüellerimde uygulamıyorum. Bilginiz olsun lütfen. Hani söylemezlik yapmayın. Ben zaten bireysel <laughs> açılıma girdiğim zaman her şeyi net bir şekilde görebiliyorum. O yüzden dediklerim bunlardır arkadaşlarım. Sizleri çok seviyorum. Diğer açılımlarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.